Hayata dair her şeyin yaşandığı yerlerdir sokaklar. Yüzyıllardır evlere sığmayan hayat sokaklarda devam eder. Hayat bir yolculuktur. Dünden bugüne, bugünden yarına. Bazen gözlerimizi kapar geçmişimizi hatırlarız. Çocukluğumuz, yaşadığımız sokaklar gelir aklımıza. Nerede o eski günlerimiz, nerede o eski sokaklarımız deriz. Sokaklar da yaşar insanlar gibi. Doğar, büyür ve gelişirler. Acı çekerler, sevinirler. Parke taşlara yağan yağmur gözyaşlarıdır belki. Fırtınalı gecelerde çatılarda uğuldayan rüzgar korkularıdır. Bağrında oyun oynayan çocukların çığlıkları sevinçleridir belki.
Çattı mattı kaç attı? Tek mi çift mi?
Güvercin besleyen, horoz dövüştüren, ince burunlu topuklu ayakkabı giyen, seveni sevmeyeni, herkesin öyküsünü sokaklar bilir.
Ben uzaktan bakmasını severim. Kendi gönlümce büyütür, kendi gönlümce süslerim. Ama dünya öyle garipliklerle dolu ki, bazen uzaktan bakmalar bile suç olur.
Ne yağmurlar görmüştür, ne seller, ne depremler, ne seçimler. Çalışanı çalışmayanı, iyiyi kötüyü hep bilir sokaklar. Taş olur susar, duvar olur yutar her şeyi, taşır onca yükü yarayı. Her sokağın bir adı vardır. Kimi şehitten alınmıştır, kimi gaziden, kimi bir olaydan. Birinin adı Fevzi Çakmak'tır, birinin Cengiz Topel. Sokakların da hafızası vardır insanlar gibi. Onlar unutmazlar.
Ben sevdiğini bırakıp gidecek adam mıyım Hidayet emmi? Ben kadere razı olacak adam mıyım?
İki katlı şirin evleri, denizleri, plajları ve yazlık sinemaları. Sokaklar kaybolan yıllarımızın suskun tanıklarıdır. Onları sevin. Çünkü her asfaltın, her ziftin altında yumru yumru kent gerçeği yatar.